Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak olanlar, bakalım bu yeni haftada hayatınızda hangi değişiklikler, etkileşimler yaşayacaksınız? Genelin ayrına kolektif bir açılım olacak. Lütfen videoya iyi odaklanınız. Rica ediyorum sonuna kadar izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Henüz beni takip etmeyenler varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Takip eden, yorum yapan, beğeni yapan, sevdikleriyle görmesini istediği kişilerle paylaşan, WhatsApp gruplarında paylaşan herkese teşekkürler ediyorum. Yüreğinize sağlık. Evet, güzel bir bayram haftasındayız. Bakalım bu bayram haftasında hayat sana neler getirecek sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Kanalıma yeni katılanlar için söylüyorum. Kanalımda bulunan videoları izlerken güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyip notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Bu arada kanalımda üyelik butonu aktif. İçeride mucize meditasyonlar videoları mevcut. Çok cüzi, küçücük bir miktar 15 TL karşılığında ki YouTube çok fazlasını kesiyor zaten. Bu yüzden en ucuzda tuttum. Mucize meditasyonları hayatınıza uygulayabilirsiniz ama istikrarlı olmanızı tavsiye ediyorum. Hemen uygulayıp da sonuç lütfen beklemeyiniz. Bazılarınız için çözülmesi gereken alanlarla iş, aşk, kariyer, para durumuyla ilgili olarak bu meditasyonları tekrar ve tekrar hayatlarınıza uygulayabilirsiniz. Evet, bakalım sevgili Başaklar, bu hafta hayat sana neler getiriyor? Evet sevgili Başak, birisinin fırsat olur böyle görüp değerlendirmediği bir şeyi sen değerlendirebilirsin. Bu senin fırsatın olabilir. Bir konuda bir fırsatı görüp bir başvuru yapıp biriyle iletişime geçip yani orada sana uygun bir iş var mı diye arayışların varsa işte bir fırsat ayağına gelecek görünüyor. Başkaları değerlendirmiyor ve sen değerlendiriyorsun açıkçası. İyi de bir fırsat yakalayabilirsin bu hafta. Uzak bir seyahat, uzak bir yolculuk, belki bir kısmınız için uzun bir araç yolculuğu, bir kısmınız için uzun bir uçak yolculuğu olabilir tabii ki.
Hayatını bir yerden bir yere taşıma düşünceleri de taşıyorsun. Eğer taşınmadıysan taşınma aşaması artık hayatında hız kazanmış durumda olacak bir şekilde. Ve sen hayatını artık devam ettireceğin yerde niyetlenip harekete geçip bir şekilde yolunu oraya çizeceksin. İşini taşıyabilirsin. Belki de özel hayatınla ilgili bir karar alacaksın. Hayatının bundan sonrasında bu önemli kararı uygulamaya geçeceksin. Ama bir şekilde kendi hayatına yön verecek önemli bir karar aldığın bu hafta görünüyor. Bir girişimde bulunuyorsun. Yeni bir girişim olacak. Belki yeni bir işe girmek, denemediğin bir mesleği denemek, belki yeni bir işten kazanç sağlamaya çalışmak, yeni metotları hayatına getirmek olabilir bir şekilde ama denemeden sonucunu bilemezsin. Deneyimlemek istiyorsun bu hafta hayatında bir konuyu. Gizli saklı bazı şeyler var arkandan dönen ya da sana bir şekilde öyle kendini net göstermeyen kişiler var. Bu yüzden dikkatli davranmalısın. Bir şeyin aslı göründüğü gibi olmayabilir. Geçmişte aldatılmış, aldanmış olabilir bu hafta tesadüf eseri bu iş ayyuka çıkabilir, öğrenebilirsin. Bir şekilde aldanma ve aldatılma enerjileri dolaşıyor etrafında. Birileri göründüğü gibi değil ya da bir işten kazanılacak para belki de öyle abartıldığı gibi olmayabilir. Daha böyle temkinli yaklaşmanı, hilebaz, düzenbaz, negatif enerjili insanların etrafında olabileceğini, bu yeni girişimle ilgili bir durum olabilir hayatında. Lütfen temkinli davranmaya çalış çünkü sonuç hüsran ya da pişmanlık olabilir senin için. Bu sebepten de pişman olacağın, hayıflanacağın kararlar almamaya çalışırsan çok daha iyi olur. Zorlayacak hayat seni, dönüştürecek. Belki bazı kişilerle arkadaşlığını, dostluğunu bitireceksin. Belki bazı kişilerle işini bitireceksin. Belki de bulunduğun yerde işin bitecek, artık hayatını taşıyacaksın. Yani seni zorlayan ve değişmesi gereken şeyleri sana bu hafta bir hatırlatma olarak gelecek. İşte orada sen bir karar vereceksin. Nelerin değişmesi gerekiyor? İnatla ben neyi değiştirmiyorum? Ya da bir şeyleri düzeltmeye devam mı ediyorum? Beslenme düzenine, bağışıklık sistemine lütfen dikkat et. Bu hafta herhangi bir zorlanma yaşamanı tabii ki istemem. Geçmişte alacağın bir paran varsa ve halen tarafına ödenmemişse bu para sana bu hafta gelebilir. Bir de tam da zorlandığın bir günde bir anda biri seni arayabilir ve sana böyle sıkıntılarını gidermek üzere belki maddi bir destek ya da manevi bir destek sağlayabilir. Daha bencil olacağın bir hafta olabilir. Daha kendine döneceğin, kendini böyle özüne bakıp önemliyim, kuvvetliyim, güçlüyüm, güzelim, alımlıyım. Neden kendimi düşünmüyorum? Niye kendini düşünmüyorsun o zaman?
Etrafına o kadar çok iyilik saçmışsın ki kendine iyilik saçmamışsın. İşte o yüzden bu hafta bencil olmayı, kendinle ilgilenmeyi, kendi hayatını neresindeyim ben, neler yaptım kendim için diye bir düşüneceksin. Şöyle. Dileklerin kabul olma haftası tabii ki. Vakti saat. Bu hafta gerçekten enerjiler güzel gökyüzünde. Bazı günler böyle bir anda dileğiniz kabul olabilir. Bir anda ağzınızdan bir şey çıkabilir. Pat diye birini görmek isteyebilirsiniz. Karşınıza gelebilir. Bir kazanç elde etmek istiyorsunuz. Pat diye bir yerden para gelebilir bir şekilde. Siz dilekleri dilemeye devam edin. Vazgeçmeyin bu hafta. Adli konular. Şimdi tatil bittikten sonraki gün adli konular. Belediye, hastane, noter, tapu, avukatlık konular, diplomatik, diplomasi, pasaport, konsolosluk işlemleri, hepinizin hayatında farklı farklı alanlarda etkileşim olacak tabii ki. Daha böyle bir de sanatsal bir aktiviteyle uğraşıyorsan, sanatın herhangi bir dalı olabilir tabii ki. Bu resim, müzik, film, radyo, televizyon olabilir. Hani o alanlarda da bir böyle güzel dönüşlerin, hayatına güzel estetik dokunuşların ya da huzurun ya da dengenin gelmesi durumu olabilir. Hayatına adalet teması akacak demek, bir şekilde hak ettiğine kabul edip alacaksın artık. Sen kendi hak ettiğine kavuşacaksın. İlahi adalet tecelli edecek senin için, hiç merak etme. Şimdi sevgili Başaklar, her ne konuda emek verdiysen işte onlarla ilgili güzel şöyle bir hasat yapacaksın hayatında. Bir de gıybet var orta yerde. Kafaca anlaştığın birkaç kişiyle birlikte hoş güzel bir gün geçirip böyle ya kahveni alırsın eline ya da artık alkol kullanıyorsan bir şekilde bulunduğun yerde hoş güzel sohbetler, gıybetler hayatına akıp gelebilir, eğlenceli dakikalar yaşayabilirsin. Ama çok keyifli olacak. Bir yandan da işle ya da kariyerle ilgili olarak da hak ettiğine kavuşmuş olacaksın. Bu hafta aklındaki soru işaretleri netlik kazanabilir ve sen bununla birlikte eğer ki bir şeyler sallantıdaysa kopartma niyeti, kestirip atayım mı, bağlantıyı koparayım mı, ani bir karar vereyim mi? Bu tarz düşünceler içerisinde olacaksın bu hafta. Bunun yerine bu ani kararı verme. Hayat sana iki tane sorumluluk getirebilir. İki farklı yerden kazanç elde edebilirsin. Parayı bir yerden bir yere gezdirmek, muhasebe işlerinin olması, banka işlerinin olması, kazançlarında artışın olması, dengeli bir gelir durumunun oluşması ya da sen bir şekilde ödemelerin varsa bir durum oluşacak sanki hani diyebilirsin ki bir cebimden aldığım öbür cebime koydum, ben bu işten ne yanlış anladım diyebilirsin ama hayatında dengeli olacağın, ödemeyi sağlayabileceğin, bir anlamda Gelen bir para olduğu takdirde de ödemelerini rahat yapabileceğin bir hafta içerisinde olacaksın. Bir fırsat ayağına gelecek. Gör, gözünü açık tut. Oradan bana iş gelmez deme ya da buradan para kazanamam deme. Neyin ne olacağı hiç belli olmaz. İşte bir uyanış, bir farkına varma, bir anda karşına bir fırsat çıkabilir. Sen zaten geçmişte de böyle bir fırsat elde etmiş olabilirsin. Değerlendirmemiş de olabilirsin ama tekrardan bir fırsatın ayağına geldiğini, uyanış yaşayacağını ve güzel bir başlangıç yapacağını söyleyebilirim. Ve diyeceksin ki bu hafta sonunda hayatının genel bir değerlendirmesini yapacaksın. Neyde başarılıyım, nerede para kazandım, kiminle de arkadaşlık ettim, fayda gördüm, zarar gördüm. Bu hafta benim için nasıl geçti? Verimli miydi, değil miydi? Bunları düşünürken hayatınla ilgili olarak bir taraftan da resmi daire işleri, banka konuları, kredi başvuruları ya da bir başvurum varsa bir yerde değerlendirilmesi ve sana dönülmesi durumları, bazılarınız için belki çocuklarının sınavlarının sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte okul başvurularının yapılıp işte okulların geri dönüşlerinin ne zaman olacağı durumları, bir de aslına bakacak olursanız hayatınızı tekrar inşa etmek, Zümrüdü Anka gibi küllerinizden doğabileceğiniz önemli evrak işlerinizin hayatınıza gelebileceğini, bir kısmınız için mahkeme konularının gündeme gelmesi, mahkeme evraklarında bir eksiklik varsa bunların üzerine düşülmesi, yani yeniden doğuşu simgeleyecek önemli evrak konularında dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz etkileşimler hayatınıza akıp gelecek görünüyor. Etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle nice güzel zamanlar geçirmeniz dileğiyle her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.